Saygıdeğer İstanbullular, bizler ülkemizin ve milletimizin geleceği için yola çıkmış bir kadroyuz. Yeni kurulan, yeni bir yolculuğa başlayan ama tecrübe sahibi bir kadroyuz. Ülkemizin ve milletimizin karşı karşıya kaldığı sorunları gören, bu sorunların kaynağını bilen, çözümü için sözü ve projesi olan bir siyasi hareketiz. Sözümüzü ve projelerimizi vatandaşlarımıza ulaştırmak amacıyla Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın da talimatıyla sadece seçim zamanı değil, geçim zamanı da sizinleyiz diyerek İstanbul'umuzu mahalle mahalle, sokak sokak geziyoruz. Ziyaretlerimizde sizlerin büyük teveccühüyle karşılaştık ve İstanbul'da elli bin üyeyi aştık. Şimdi ise İstanbul'da yüz bin üye hedefiyle yeni bir süreç başlatıyoruz. Sizlerin gösterdiği ilgi ve alaka bu hedefe de kısa süre içerisinde ulaşacağımızı gösteriyor. İstanbul'da yüz bin üye için bir kişi eksiyiz ve o kişi sensin. yüz bine sen kaldın, sen de katıl bize, ülkemiz için birlikte çalışalım.